Sevgili aday öğrencilerimiz, ben Antalya Bilim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekan Vekili Profesör Doktor Ferhan Soyuer. Fakültemiz dört bölümden oluşmaktadır. Bunlardan iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir eğitim döneminde ilk öğrencilerimizi kabul ettiğimiz fizyoterapi ve rehabilitasyon ve hemşirelik bölümlerimiz bulunmaktadır. E, ilaveten bu yıl, e, yani iki bin yirmi bir yirmi iki eğitim döneminde e, pro-, e, ilk öğrencilerini yine kabul edecek olan beslenme ve diyetetik ve, e, ebelik bölümlerimizde, e, dahil olmuştur, e, fakültemiz bölümlerine. E, fakültemiz Antalya Bilim Üniversitesi Merkez Kampüs'te, e, yerleşik durumdadır. E, öğrencilerimiz bu kampüste sosyal, barınma, sağlık ve spor alanlarında birçok imkandan, e, faydalanma ve birçok farklı kültürden gelen yabancı öğrencilerle bir arada olma fırsatını yakalayabileceklerdir. Fakültemiz eğitim dili Türkçedir. E, ayrıca, e, dört yıl boyunca eğitimleri süresince, e, İngilizceyi de, e, yabancı dil olarak, e, ok-, e, devam edecektir. E, ayrıca ikinci bir dil olarak da İspanyolca, İtalyanca, e, ve Almanca gibi ikinci bir dili de yine bu dört yıl süresince, e, alabileceklerdir. E, fakültemiz, e, Erasmus öğrenci değişim programları kapsamında, e, öğrencilerimizi eğitimleri veya stajları için bir süreliğine yurt dışında anlaşmalı olduğumuz üniversitelerle, e, ve, e, kurumlarla, e, da da, e, bölümlerini değerlendirme, e, imkanı bulabileceklerdir. E, ayrıca, e, kendi bölümleri haricinde, e, seçecekleri farklı bir, e, yan dal veya çift ana dalda da yapma imkanlarını bulabileceklerdir. Sağlık bilimlerine ilgi duyan öğrencilerimizi alanında meslek hocalarından oluşan akademik kadrosu, uygulama üniteleri, laboratuvarları ve kliniklerde uygulama imkanı, imkanı bulmaları, bulabilecekleri fakültemize, Antalya Bilim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesine bekliyor. Ee, ve, e, aday öğrencilerimize sağlıklı günler ve başarılar diliyorum.